Hocam selam. Artık göz kamaştırır, arkadaşlarıyla tanıştır. Wow. Öyle Gökhan.
Alo. Undertaker Seyfi'ye.
Hem telefondan hem bilgisayardan açayım da.
Seyfi mi lan ismi? Seyfi mi lan ismi?
Büyük adam.
Sonuç olarak ismi Seyfi mi değil mi? <laughs>
Ya reşkole geçir. Müge göz kamaştırır. Wow. 903 ne? 1903 ne? Beşiktaş anlarsın ya. Bir şey bekliyorlar. Benim rap girip birilerine sövmemi istiyorlar.
Ananı avradını bilmem ne yapayım seni.
Oğlum yeter. Şimdi rap müzik ve demo doldu. Yeter artık oğlum, yeter. Abi bunu dinleyelim. Abi şu var, bu bunu çıkarmış, şu şunu demiş. Yani bütün işin rap magazin konuşmak oldu. Ben ne dinliyorum amına? Ona geçir, buna söv, şuna söv, buna geçir, ona söv. Üslubu koruduğum sürece istediğim şey derim.
Seyfi adamsın sen ya.
Göte götte var mı Gökhan?
Uzi kanka ya fena.
Yoldaşım ATM çektim dağıttım aileme.
Gibi oğlum animeciyiz kanka gördüğüm kadarıyla. Hiç yakıştıramadım.
Kim anime kim nerede? O ne kanka ya? Biz de erkek erkeğe oyun oynuyoruz lan.
Ben
Babanız da oğlum var diye geziyor. Ayıp lan.
Oğlum ağlattın lan beni. Seni yürekten kutluyorum.
<laughs> Aynen.
Montella buraları klip al ha. Bak edite koyarsın.